YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaşar peynirli simit yapacağız. Hem kolay hem lezzetli. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle geniş bir kaseye 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1,5 tatlı kaşığı tuz, tepeleme 1 tatlı kaşığı kuru maya, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 adet yumurta. Öncelikle 2 su bardağı un ekliyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyorum. Yine her zamanki gibi videonun sonunda ne kadar un kullandığımı söylerim. Hamurumu yoğurdum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Daha fazla un ekleyip sertleştirmek istemiyorum. 5 su bardağı artı 3-4 yemek kaşığı kadar un ilave ettim. Dediğim gibi 3-4 bardak undan sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Üzerine buzdolabı poşeti kapatıyorum. Yine bir mutfak havlusuyla örtüp yaklaşık 1-2 saat oda ısısında mayalandırıyorum. Hamur 2 katı olana dek. Hamuru mayalanması için kenara alıyorum. Simit için hamurum mayalandı. 1 yemek kaşığı pekmez alıyorum bir kasenin içine. 2 yemek kaşığı da su ilave ettim kasenin içine. Karıştırıyorum. Bir kaseye de kavrulmuş susam aldım. Hamurum da mayalandı. Aşağıdan yukarı doğru havasını alıyorum hamurun. Hamurdan dolu dolu bir yemek kaşığı parça alıp açıyorum. Tezgahınıza yapışıyorsa bir miktar un serpebilirsiniz. Şu an için benim tezgahıma yapışmıyor. Gayet güzel açılıyor. Yaklaşık 100 gram kadar kaşar peynirim var. 3 parmak kalınlığında doğradım. Şöyle iki parça alıyorum ortasına.
Birleştirme yerini elimle iyice sıkıştırıyorum ki açılmasın. Şekil verdikten sonra şöyle yanlarına doğru biraz çeviriyorum. Birleştirme yerinden tutup yanları da birazcık susamı bulansın diye. Şöyle yine sağ sol yapıp her tarafına buluyorum susamı. Bir tek çok ufak bir miktar kapatma yerinde açıklık var. Yine elimle birazcık bastırdım ki düzleşsin. Zaten kabaracağı için. Yine hamurdan bir yemek kaşığı parça aldım. Pekmezli suya sağ sol yapıp batırıyorum. Yine susama da sağ sol yapıp batırıyorum. Mutlaka kavrulmuş susam kullanın, yoksa rengi istediğiniz gibi olmaz. Tadı da tabii. Tepsiye aralıklarla diziyorum. Evinizde varsa zeytin ezmesi de ya da doğranmış zeytin de kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Birazını da zeytin ezmeli ve kaşarlı yapacağım. Yine kaşar peynirlerini de koyuyorum. Kapatma yerlerini sıkı sıkı kapatıyorum. Şöyle biraz şeklini veriyorum. Hem düzleştirmiş olayım. Yine pekmezli suya sağ sol yapıp batırıyorum. Yine sağ sol yapıp susama da batırıyorum ki kenarları da kabardığı zaman susamlı olsun. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Simitleri hazırladım. Üzerine ikişer, üçer tane çizik atıyorum ama çok derinde yapmıyorum. Kaşar peynirler üzerinden akmasın diye. Çok derin çizikler atmayın.
15 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Yine kurumaması için üzerine buzdolabı poşeti örtüyorum. Yine mutfak havlusuyla kapatıyorum. 15 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Simitlerin tepsi mayası da oldu. Önceden ısıttığım alt üst ayarlı 180 derecelik fırında güzel bir renk alıncaya kadar pişiriyorum. Simitleri fırından çıkardım. Güzel bir renk aldı. Şöyle altına da bakalım. Altı da kızarmış. Üzerine hiç kapatmıyorum. Alındıktan sonra servis edebiliriz. Simitler alındı. Servise hazırladım. Yanına bir bardak sıcacık çay harika oluyor. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Hafta sonu kahvaltılarınız için yapmak isterseniz geceden hamuru mayalayıp 1 saat kadar oda ısısında dinlendirip sonrasında üzerini sıkıca kapatıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ertesi sabah çok daha pratik olacaktır. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.